Bugün size inci dizisi teorisinden söz edeceğim. Stutz, aktör Jonah Hill tarafından yönetilen terapisti Dr. Phil Stutz'un hayatını ve öğretilerine derinlemesine bakan bir 2022 Netflix belgeseli. Film, eleştirmenler tarafından %100 puan alıyor. Yaşam ve kariyer üzerine çeşitli araç ve çerçeveleri keşfetmesi açısından olağanüstü. Kapsanan çok ilginç bir teori inci dizisi. Stutz bir kağıt parçasına bir dizi inci çiziyor. Her bir inci, her eylemin eşit değere sahip olduğu bir eylemdir. Hiçbir eylem diğerinden daha fazla veya daha az değerli değildir. Tüm eylemler inci dizisini yaratmanın önemli bir parçası olarak kutlanmalıdır. Buradaki önemli nokta sadece harekete geçme etrafında bir kimlik oluşturmaktır. İpe bir sonraki inciyi koyan kişi benim. Herhangi bir eylemin iyi ya da kötü olup olmadığı konusunda hüküm vermemize gerek yok. Hiçbir eylem tamamen mükemmel değildir. Hiçbir eylem tamamen kusurlu değildir. Her eylem aynı değere sahiptir. Her eylem uzun sürekli genişleyen yaşam dizisinde bir incidir. Peki buradan çıkacak ders ne? Her gün ipinize kusurlu bir inci ekleyin. Sevgiyle kalın.